F19 Game kanalından herkese merhabalar. Bugün çok garip ve aksiyonlu oyun buldum.
Ulan hayat!
Galiba bu kanaldaki ilk bilgisayar oyunu olacak. Oyunun kapağından baktığımda Half Life oyunu gibi görünüyordu. Nerelere geldik yulo, bu ne lan, niye her yer 2050 yılındaymış gibi görünüyor. Bu kim lan konuşuyor, yoksa Düdükçü Ahmet abi mi yine? Bu böceklerde neyin nesi lan? Lan lan lan, elektrik çarptı. Onu oraya koyanın büyük babasını seveyim abi, ne diyeyim sana. Bu ne lan, yeşil parlıyor, lan bu canı artırıyormuş. Bu elektrik şoklayıcılar neden burada ve sebepleri ne la? Neyse, çok konuştum, ilerlemek lazım. Gitmeden önce patlatmasam olmaz. Yavaş lan yavaş, ne yapıyorsun? Lan oğlum, ben nereye gidiyorum ve kimi bulmaya çalışıyorum? Space tuşu zıplamak içinmiş arkadaşlar, bilmiyorduk. Ne güzel şokluyor be, keşke beni de öyle şoklasa, öhüm öhüm neyse. Bu ne lan? Patladı, ne oldu? Burada bir şey var. Ne yaptığı hakkında fikrim yok. Şuradan zıplayalım, ne bekliyor bizi bakalım. Lan onlar kim? Siz bekleyin, geliyorum, kaçmayın lan. Aha yukarı gidiyorlar. Haberlerden bana ne la, benim önemli işlerim var. Arkadan vuranı söverim ha. Aha geliyor düdükler. Hadi lan alayınız gelin, biz Türk'üz lan. Gelin ulan, korkumuz yok bizim. Nice düşmanlar gördük, siz kimsiniz lan? Hadi yallah habibi. Türk'ün dostu Türktür lan, siz kimsiniz bire? Eğit, bana var mı lan yan bakan?
Kimmiş bana yan bakan bakayım? Ben.
Şu it sürüsünü de temizlediğimize göre gidebiliriz. O ses ne lan? Lan lan lan, Allah'ım yardım et aa. Galiba karısını aldatmış, o yüzden karısı da onu atmış. Lan yine mi aldatmışlar? Hayır, bu sefer karısı bizi atacak galiba. Oha lan, bu ne? Yavaş lan hayvan. Oha öküz, yavaş olsana, robot değilim ben. Aha öyle kalırsın işte. Robot değiliz ama güçlüyüz.
Ne diyorsun anlamıyorum seni. He o kırmızı duvar vardı ya lazerli. Diyor ki oranı kapatman gerek ki gidebilesin. Ve kabloları takip ederek güç kaynağını bul ve kapat.
Lan yeter lan yeter be, giremiyorum.
Heh, işte şöyle ya, kapatalım şimdi. Mis gibi oldu işte. Şimdi gidelim lazerli kapıya. Eğer bir şey kafama zıplarsa ağır söverim ona göre.
Yeter ya.
Her yerde duvar var. Duvar görmekten duvar olduk lan.
Ben bu videoyu 5 saattir editliyorum ve şu an gece saat 12 olacak. Ben hala video editleme peşindeyim. Videoyu beğenirseniz ve kanala abone olursanız çok destek olursunuz.
Sonunda be, aksiyon oyunu diyoruz sana. Göster kendini. Sizi bu kadar özleyeceğimi bilmiyordum sizi ponçikler. Gidelim hadi. Lan yine mi? Silahlarımızı bununla güçlendirebiliyoruz arkadaşlar. Ben bir şey yaptım ama ne yaptığımı bilmiyorum. Güzel bir şey galiba. Uzatmadan ilerleyelim. Lan yol alevli, nasıl geçeceğim ben? Şuradan kapatmak gerekiyormuş. Gidelim. Oha lan burası neresi? Boss fight mı burası yoksa? Lan geliyorlar. Oha lan bunlar niye böyle çok oldular? Türk'ün gücünü göstermek zamanı geldi.
Böyle bir şey görmemiştim hayatımda. O neydi oğlum, bitmiyorlardı. Lan bücür git. Bunu bitirdiğimize göre bölüm biter galiba. Oyunu beğendiyseniz ve böyle videoları istiyorsanız yorumlarda belirtin. Videoyu beğenip kanala abone olarak bana çok destek olursunuz. 1000 abone olduğumuzda facecam'li videolar gelecektir.